Cumhur İttifakı Mersin Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Serdar Soydan seçim çalışmalarına hızla devam ediyor. Nil RTV mikrofonlarına değerlendirmelerde bulunan Soydan, STK, esnaf ve mahalle ziyaretlerinin sürdüğünü dile getirerek Mersin'e kazandıracakları projeler için iddialı olduklarını vurguladı. Soydan konuşmasının devamında projeleri belirlerken izledikleri yolu ilk kez Nil RTV mikrofonlarıyla paylaştı.
Biz her gün bir ilçemizde, her gün bir mahallemizde Mersin hemşerilerimize bir araya gelmeye çalışıyoruz. Yapacaklarımızı, Mersin adına geleceğimiz açısından yapacaklarımızı, projelerimizi anlatmaya başladık. Tabii öncelikle kampanyanın bir ana şemasını oluşturmamız gerekiyordu. Bu noktada 3 ana temamızı ve 9 ilkemizi belirledik. Kampanya sürecinde projelerimizde bu temalarla ve ilkelerin alt başlıkları halinde Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümünde 100 projeyle inşallah 9 Mart'ta Mersin hemşehrilerimizin karşısına çıkacağız. Sosyal belediyecilik noktasındaki alt başlık projelerimiz de var. Tabii bunların içerisinde vizyon projelerimiz de olacak. Bunları başlıklandıracağız. Mersin adına dediğimiz gibi daha yaşanılabilir, daha güzel bir şehir olması adına yapacağımız tüm projeleri uzman ekiplerimizle birlikte hazırlıyoruz. Ve bunu da şu şekilde yapıyoruz. Bunu da ilk defa buradan size kanalıyla açıklayayım. Bizim bir proje araştırma ekibimiz var. Ekibimiz araçlarla köy köy, mahalle mahalle gezip biz yapılacak ihtiyaçları Mersin hemşehrilerimizden talep ediyoruz. Çünkü en iyisini onlar biliyorlar. Yaşanılan eksiklikleri, sorunları, yapılması gerekenleri onlar biliyorlar. Kentin dinamikleriyle, üniversitelerimizle, STK'larımızla, sivil toplum kuruluşlarımız, muhtarlarımızla tüm ortak paydada kentin dinamikleriyle istişareli bir şekilde bu projelerimizi hazırlıyoruz.